Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar okyanusun ortasında hayatta kalmaya çalışacağız. Ee, yalnız arkadaşlar size şimdiden bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Son zamanlarda arkadaşlar e, Minecraft video Minecraft videolarımızda neydi adı? Ee, neydi adı ya? Ah, e, artık o kadar izlenmiyor. Daha Daha çok böyle normal videolarım izleniyor. Minecraft min, videolarım izlenmiyor. Eğer ki Minecraft videolarım izlenmezse arkadaşlar ben, ben arkadaşlar YouTuber'lığı bırakmak istiyorum. Çünkü sonuçta iki, iki yanında da o, e, videoda da videoda da short videosunda da ikisinde de çok izlenmek istiyorum. O yüzden eğer ki Minecraft videolarında neydi adı ee, çok izlenmezse ben YouTuber'lığı bırakırım. Çünkü hem videoda da short videosunda da ikisinde de e, çok izlenmesini istiyorum ben. Tamam, lafı çok uzatmıyorum. Hemen hayatta kalma okyanusa geçiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. En son arkadaşlar dün yani Skyblock atmıştım ve Skyblock'ta e, tarla yapmıştık. Bir de taş jeneratörü yapmıştık arkadaşlar. Hem arkadaşlar yarın ne videosu gelsin, neydi adı? Yani yorumlara yazmayı unutmayın. Tamam mı? Yorumlara yazmayı, yazmayı unutmayın. Hem de yorumlarda oruç tutuyor musunuz, tutmuyor musunuz yazmayı unutmayın. Yalnız hep şimdiden söylüyorum. Hepinizin e, Ramazan'ın mü, mü, mübarek olsun arkadaşlar. Tamam, lafı çok uzatmıyorum. Hemen video yani oyuna geçiyoruz. Kaynaklar yükleniyor şu anda. Kaynaklar falan yükleniyor şu anda. Haydi bakalım. Kaynaklar şu anda yükleniyor. Haydi oğlum, o kadar da olmaz yani. Of ya, niye olmuyor ya? Hadi ama. Hayır ben böyle. Ah tamam, yükleniyor yükleniyor. Hadi. Bir, iki, üç. Üçüncü saniyede. Çok iyi, tamam başladık. Aa, şu ağacı hemen kırayım bari. Şu ağacı en son kıramamıştık, tamam sanırım. Oha, bunu kırana dek oho çok olur, çok çok. Olsun olsun, canım sağ olsun. Göklerde kartal gibiydim. Neydi adı şu golemler, golem var ya, diğer bölümlerde savaş videolarımız herkesi göklerde kartal gibiydim yapıyor. Maşallah yalnız çok güçlü golemler. Tamam, onları onu bunu boş verin, boş vereyim de ben şu tahtaları. Oğlum bana toprak lazım, toprak. Bana toprak lazım. Toprak. Ben toprak istiyor. Ben toprak istiyorum. Bekle şunları bir. Of! Şunları şuraya koy. Ya sabır.
Tamam. Hemen çevirelim. on dört tane oldu. Güzel güzel güzel. Şunları da bir şunları da alalım hızlıca. Tamam. Tamam. Onu da aldık. Az kalsın kırmadım sandım. Tamam tamam. Hemen şunu da alayım. Tamam arkadaşlar. Şu anda iyi gidiyoruz. Bunları hemen kıralım. Tamam tamam tamam. Acaba ben şu adaya gitsem mi ya? Oğlum belki orada zombiler falan. Oğlum ben neydi adı? Bana toprak lazım. Toprak. Ya ben toprak istiyorum. Ben buradaki toprak toprakları da alamam ki ben ya. Bekle bekle. Yok yok çık ya da. Boğuk falan vardır. Beni öldürür. Daha sonradan da eşyalarımı tekrar. Benim bekle. O adaya kadar yol yapacağım ben ya da. Evet evet. Bu planımı gerçekleştireceğim. İlk önce yapabileceğim kadar bunlardan yapayım. elli yedi tane, tamam. Haydi bakalım. Yola çıktık artık. Yola çıktık artık. Haydi bakalım. Yola artık çıktık. Hadi. İnşallah bu bölüm içerisinde gidebilir. İnşallah inşallah. Haydi bakalım şu anda. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Tamam. Yaklaştık biraz da olsa şu anda. Ya of, ne ara ne alaka ora. Epey biraz kaldı ya. Ya şu ne ara bitiyor? Ne ara bu da yirmi oldu ya. Daha az önce elli yedi idi. Tamam bu. Of! Tamam. Ya oğlum sen benimle. Tamam, küfür etmeyeceğim. Ya sabır. Çok yaklaştık. Çok yaklaştık. Epey bir yaklaştık. De öyle gideceğime böyle giderim daha iyi ya. Çat. Epey bir yaklaştık ama olmadı işte. Ana! Ana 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 gel buraya, gel buraya. Gel bebeşim, gel bebişim, bebişim gel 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 gel. Hadi buraya gel. Sen buraya geleceksin. Buraya geleceksin o kadar. Ben şu balıklardan alayım bari.
Hayır. Gelin buraya. Gelin buraya. Hadi ya, niye gelmiyorsunuz? Sizin yüzünüzden yamuk yamuk yürüyorum. Aa, aşağıda bu oklar var. Çık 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 çık. Of. Allah sizin var ya belanızı versin. Ben yemek olarak ne yiyeceğim? Ah. Nereye gidiyorsunuz? Bunlar da beni görünce bir kaçıyor ya. Of, tüccar, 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 ey tüccar. Sen beni ne hallere soktun, farkında mısın? Farkında mısın? Gel buraya. Ya hadi. Çık, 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 çık. Tam, tam adanın altındaysa. Of, bir balığı avlayamadım ya. Sen de tüccar gel sen gel be. Allah Allah. Bugün hiçbir şeyim yolunda gitmiyor ya. Tam gitmeye devam edeyim onun yerine. Üf ya. Tamam. Haydi az bir şey kaldı. Az bir şey kaldı. Az bir şey. Ya of, hemen bu da bitiyor ya işte. Sorun ne o işte, hemen bitmesi. Uf. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Ben sizin için o, o, o kadar uğraşayım. Siz benim, siz benden kaçın ha. Öyle olsun, öyle olsun. Zamanı gelince ödeşiriz artık. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya lan. Yok. Yok yok yok. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Gel buraya. Gel buraya.
Ya, of. Hadi. Of. Oğlum epey bir uzaklaştık la. Oğlum. Oraya git, oraya git, oraya git. Epey bir uzaklaştık. Epey. Epey bir uzaklaştık ya. Of of. Hay ben böyle. Hiçbir şey avlayamıyorum. Bu ne kardeşim ya. Oğlum bari yemek versin bize. Bu gidişle aç kalacağız yani. Bu ne kardeşim hem de. Bu ne ya? Allah Allah. Tamam boş verelim. Boş verelim. Evet. Çok iyi. Hiç ilerleyemedik yine. Aynısı gibi. Ananı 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 avradını ananı avradını. Ananı avradını ananı avradını. Avradını ananı avradını ananı ananı. Anladın mı? Geliyor mu? Oh tamam gelmiyor. Altta kaldı enayi. Altta kaldı enayi. Tamam. Biraz da olsa iler, ilerledik. Biraz daha mı ilerlesek de. İlerlesek diyeceğim de odun yok. Şurada bir kaç tane kalmış işte. Şunları kırayım. Of, hiçbir şey. Hiçbir şey kalmadı. Tamam. Başka yok mu odun? Başka odun yok mu? Başka odun yok mu? Ana ne ara bitti bu da ya. Bitmiş, bitti. E bitti bu da. Tamam artık al ya of ya. Yeni ağaçlarımızı ekelim bari şuralara. Oğlum sen de gel, sen gel ya. Gel gel adamım buraya gel. Babana gel babana. İnşallah babasına gelir ya inşallah. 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 on sekiz tane haydi bakalım. Huh. on sekiz tane inşallah yeter amin. İnşallah. İnşallah. Yetmezse de oyunu bitiririm artık. Videoyu yani daha doğrusu. Oğlum yeter bence ya. Evet yeter. Kesinlikle yeter. Ya of! Şuna. Uf, tamam boş verelim.
Of. Yatağım da yok ama benim. Of ya of. Of ya of. Of of. Tamam, hemen artık eve döne, dönelim hızlıca. Of, çık şuradan. Çık şuradan. Biraz sinirli, evet, sinirli. Biraz daha mı yapsam? Tamam arkadaşlar, boş verelim. Arkadaşlar bir, bir, bir videonun daha sonuna geldik. Sağdaki ve soldaki çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bir de kendinize iyi bakmayı da unutmayın. Ve e, neydi adı? Neydi adı? Neydi adı? Ee, Ramazanınız, Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay ya.